Şunları İbrahim abiye göster de aldım.
Ne yapacağız bunları?
Türk işbirliğinde on altıncı kez gerçekleştirilen
Bugün yine bir ilki yaşamanın mutluluğu içerisindeyiz. Dostluk Rallisi'ni şehrimizle buluşturan, şehrimizin tanıtımına katkı sağlayan, öncelikle değerli bakan yardımcımıza teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Bu güzel organizasyona hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yaklaşık on iki on üç tane rotası bulunan bu organizasyonun bir ayağı da Tosya'da olması münasebetiyle yaklaşık kırk yarışmacı bugün Tosya'mızı, Tosya'mıza teşrif ettiler. İlçemizi tanıtma, anlatma fırsatı bulduk. Kendilerine de hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. İnşallah bundan sonraki süreçte bu organizasyonun Tosya hep bir parçası olsun diye talebimizi ileteceğiz kendilerine. Gerçi bize düşmeden değerli bakan yardımcımız bize biraz bir pozitif ayrımcılık yapacaktır diye umut ediyoruz. Bir memleketin, bir şehrin gelişmesinde tanınmışlığıyla beraber o ilçenin güzelliklerini de anlatarak sağlamak mümkündür. Bunu da dışarıdan gelen misafirlerimizi, dışarıdan gelen misafirlerimize anlatarak ve onların dışarıdaki Tosya ile alakalı paylaşımlarıyla birlikte inşallah şehrimizin hem kalkınması hem de tanıtımıyla alakalı güzel bir organizasyon olduğu ve olacağı kanaatindeyim. İnşallah Rabbim güzel hizmetlerde, güzel işlerde hep birlikte buluşmamızı nasip etsin. Basın mensuplarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Öğretmenlerimize de öğrencilerimize ayrıca çok teşekkür ederim. Bu sıcakta bizlerle birlikte oldular. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Biz çalışacağız, Tosya kazanacak inşallah. Allah'a emanet olun.
Bemerkenswert und er bedankt sich ganz herzlich dafür und auch bei unserem Minister und bei dem Rallye O K. Dankeschön.
Bir resmi ve milli bayramlardan birini yaşıyormuşuz gibi hepinizin gördüğü gibi halkımızda, öğrencilerimizde büyük bir coşku var. Bununla birlikte Doğu Batı Rallisi, e, Barış Rallisi, e, Barış Rallisi temsilcisi Nadir Bey'e de bu kıymetli katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar geldiler. Bunca yabancı misafirlerimizi getirdiler. Dün belediyemiz onları güzelce misafir etti ilçemizde. Tosya halkı insanları, yabancı insanları, yerli insanları, dışarıdan gelen insanları daima el üstünde, baş üstünde tutan bir halk.
Misafirperver bir halk. Onun için sizleri çok sevdi. İnşallah önümüzdeki sene de aynı rotayı takip ederlerse yabancı misafirlerimiz, onları tekrardan ilçemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyarız. Ben Sayın Bakan Yardımcımıza böyle bir organizasyona vesile olduğu için, kıymetli belediye başkanımız da bu organizasyonu yüz akıyla başardığı için kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle burada olmaktan e, çok mutluyuz. Ben e, Tosya'yı rally zamanında hep transit geçerdik. E, bir hediye olsun diye pirinç alıp giderdik o markasından dolayı Almanya'ya dönerken. Ama ilk defa Tosya şehir merkezine geldik. Güzel bir şehir. E, tipik bir Orta Anadolu şehri ve bu anlamda otantizm e, bizim için çok önemli. Yani Türkiye'nin Antalya'sı, Marmaris'i, Bulgaris'i, e, Bodrum'u bizim için bu kadar ilgi çekmiyor ama böyle otantik şehirler bizim çok ilgimizi çekiyor. Burada e, arkadaşım, dostum ve rallici her zaman co-pilotunu yaptığım Sayın Faruk Kaymakçı'ya, belediye başkanına ve kaymakamımıza ve bütün Tosyalılara teşekkür ediyorum. Özellikle arkadaşım Wilfried Ger bu organizasyonun buraya gelmesini de e, sağladı ve onun da emeği çok.
Es ist interessant, wir sind in Deutschland gestartet, in großen Städten, Straßburg, Stuttgart, München, Istanbul, Tosya. So you are in a big line of uh, cities, uh, and after Tosya we will bring your name in the other cities where we go now to, uh, to Ankara.
Çok değerli kaymakamım, çok değerli belediye başkanım, değerli hemşehrilerim, çok sevgili öğrenciler, değerli öğretmenlerim, değerli Tosyalılar, sevgili Nadir, sevgili Wilfried, dear racers, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün memleketim Tosya'da sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Biz bu etkinliği dokuz Mayıs Avrupa Günü vesilesiyle kutluyoruz, düzenliyoruz. dokuz Mayıs Avrupa Günü başta vatandaşlarımız olmak üzere tüm diğer Avrupa ülkeleri vatandaşları için kutlu olsun. Umarız bu dokuz Mayıs Avrupa Günü dünyaya barış, istikrar, huzur, refah getirir. Umarız bu dokuz Mayıs günü Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde de yeni bir ivme, yeni bir dönem başlatır. Öncelikle Belediye başkanımıza, kaymakamımıza ve gerçekten bu rallinin Tosya ayağının gerçekleşmesinde emeği geçen ilçe müdürlerimize, belediye çalışanlarımıza, kaymakamlık çalışanlarımıza ayrı ayrı teş- teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok bizi çok samimi ve sıcak bir şekilde karşıladınız. Tosya'ya yakışan bir misafirperverlik sergilediniz. Umarım Nadir Bey'i ve Wilfried'i ikna ederiz. Bundan sonra Tosya Avrupa Doğu Rallisi'nin, bu rallinin önemli ayaklarından biri haline gelir. Emeği geçenlere söylediğim gibi samimiyetle teşekkür etmek istiyorum. Bu bir yarış değil aslında. Bu bir rekabet değil, bir hızla ilgili bir yarış değil. Bu dostluk, kardeşlik, anlama, hoşgörü yarışı. Bakın bugün aramızda on bir ülkeden seksen tane yarışçı var. Bunlar kendi ülkelerinden, kendi coğrafyalarından kalkıp ilçemize geldiler. Tosya'nın yemeğini yediler, suyunu içtiler, sizlerle tanıştılar. Üç oluğunda kahvaltı yaptılar. Türkiye ile ilgili algıları bundan sonra çok daha farklı olacak. Türk misafirperverliği, Türk cömertliği, Türk insanının çalışkanlığı, bunu görmeleri çok önemli. Sizler de onlara kucak açtınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi bu bir hız yarışı değil. Aşağı yukarı dokuz bin kilometrelik bir yarış. Bir ay sürüyor ve yarışın sonunda bu gördüğünüz arabaların çok büyük bir bölümü bir hayır kuruluşuna hibe ediliyor ve genelde oradan elde edilen gelir de ya öksüzlere, ya engellilere, dezavantajlılara veya göçmenlere veriliyor. Dolayısıyla bu bir hayır yarışı, aynı zamanda dostluk yarışı. Tosya'da bunun parçası olduğu için çok çok mutlu oldum. Ben bu arada yarışmada yer alan e, değerli rallicilere de bir iki cümle söylemek istiyorum. Dear friends, dear racers, I'm really grateful to you that you came to my hometown. This is the place where I was born in, in nineteen sixty-nine, and all the trees that you see around these mountains, we planted when we were kids. But today I am happy that my town is greener, and today I am happy that you came to Tosya.